Beni bilen bilir. Ben baharatlı şeyler yemeyi severim. Bugün de dedim ki bir salatalıklı bir şey. Bir tane salatalıklı bir şey denemek istiyorum. Cidden böyle kalktım oturdum. Babama hafif bir şeyler hazırlayayım. Babam için demedim yani, kendime hazırladım, babama tattırdım. Tarifini vereyim hemen. Bir tane hıyar. Böyle bir tatlı kaşığı kadar acı mayonez. Bir diş sarımsak. Boyutu size kalmış. Artık nasıl ne kadar sarımsak seviyorsanız. Böyle çok azıcık soya sosu, bir tatlı kaşığından biraz az. Ve bir çay kaşığından az da susam yağı. Koydum, karıştırdım böyle. Bu arada şey yapmadım, kaşıkla falan koymadım. Göz şeyine göre koydum. Sonra dedim ki kendime hafif bir şeyler hazırlayayım. Hani hep baharatlı şeyler hazırlıyorum çünkü. Bu arada kilo aldım galiba, bilmiyorum. Kamerada çok uyuz oldum. Belki şeydendir, açıdandır. Şöyle bir yere koydum. Ay. Öf. Ya dik dur. Zor mu o kadar gerçekten? Bir duruşun olsun lütfen. Beni delirtmeye oynuyor gerçekten. Neyse, babam yine babam. Akşam yemeği için balık pişirmişti. Ben yemedim. Niye? Çünkü doymuştum. İşte balık pişirmişti. Ondan koydum. Ekşi elma, soğan, hıyar yine. Domates, ballı hardal. Başka ne koydum? Aa, limon, limon. Sonra bunları yedim. Dedim ki YouTube izliyordum. Film Cooper'ı biliyor musunuz bilmiyorum. Şu aralar onun böyle abidik gubidik yemek kombinasyonları videolarını sardım ve gördüğüm bir iki bir şey denemek istiyorum. Dedim ki neden bunu YouTube'a atmayayım? Neden? Her yerde rezilliğim var. Biraz da evdeki rezilliklerimi izleyin yani. Kombinasyonları saymayacağım. Sondan başlayacağım. Çünkü ilk bire patlamış mısır yazmışım. Şu an yapmaya üşeniyorum. Hadi başlayalım. <laughs> İlk kombinasyonumuzun ne kadar tehlikeli olduğunu size şu kavanozu gösterip sonra şunu göstermekten bence anlayabilirsiniz. Bence. Ben bunları saymaya başladığımda babam gözleri <laughs> hep de babam. Babam benim YouTube'un starı galiba. Asıl star babam. Bu kanal babamın. Şat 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 turşuyu şey yapıyorum, suyunu bıraksın diye. Aa, iki tane çıkarayım. Çünkü diğer deneyimizde turşulu. Elimi sileceğim. Burada peçete vardı. Çok şükür. Ne olur odanızda, masanıza yakın bir yerde peçeteniz olsun. Benim hayatımı kurtardı. Teşekkürler. Salih sümük ağlarken işime yarıyor. <laughs> <laughs> Ama bu güzel kokuyor. Ben çok seviyorum bunu. Zübir. Karıştıralım azıcık. Oh. Oh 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 oh. Karıştır karıştır. Yeter. Hadi karış artık. Kaç asırdır oradasın acaba? Nefret ediyorum şu bunun yağ ile şey ayrıldı. <laughs> Hadi bakalım. Baba gelme buraya. <laughs> Kötü değil. <laughs> Neden? Kötü değil. Bunun şekerli olması gerekmiyor mu? Ben bir şey mi kaçırdım? Turşu suyu parmağımdaki kağıt kesiğine girdi şu an. Tadı ne gibi biliyor musun? Şey gibi. Islak ve Allah kahretsin, masama geldi. Islak ve sirkeli yer fıstığı gibi tadı. Hadi bak, bunun yine bir açıklaması var. Bunun yine bir açıklaması var da diğer kombinasyonu yok işte. Bu arada fıstık ezmesi yanlış anlaşılmasın. Kaşığı sileyim. Aynı kaşığı kullanacağım. 5 üzeri 10 üzerinden kaç puan veriyorum buna? Kötü değildi, kusmadı. <laughs> Yer miyim normalde? Hayır, canım çekmez. 5 falan vereyim bari. Diğer kombinasyonumuz. <laughs> Nutellalı hıyar turşusu. <laughs> Neden? Ne beklemem lazım? Benim tat şeyim mi sakatlandı acaba? Kötü değil. Yakışıyorlar. Ama <laughs> ne demem lazım? Kötü değil. Hani hı olmadım. Ne anlamam lazım benim bundan? Bir dakika. Üstüne ne kaldıysa artık onu şey yapacağım. Lütfen beni şey yapmayın, yargılamayın. Gerçi buraya kadar yargılamadıysanız bu saatten sonra da yargılayacağınızı düşünmüyorum. Ya gider misin artık?
Ne anlamam lazım? Kötü değil ama hani yok Nutella ile turşu yiyeyim demem. Hani fıstık ezmesiyle daha çok isterim ya eğer illa bir şeyle yiyeceksin. İnternette bunu bayağı <laughs> övüyorlardı. Bende mi sakatlık var acaba? Yo, bende niye sakatlık olsun? Buna kaç vereyim? Şöyle fıstık ezmesine 10 üzerinden 6 veriyorum. Buna 10 üzerinden 5 veriyorum. Çünkü yani öyle aman aman bir albenisi yok. <laughs> Bak. Çikolatayı rahat bırakmıyoruz. Kardeşim gelirken şey sordu. <clears throat> Mutfaktan gelirken. Çilek mi o? Dedim. Hayır. Çikolata ve domates. Şimdi benim izlediklerim bunu bildiğimiz büyük domateslerle deniyordu. Ki ben burada domatesten nefret ederim. Tiskinirim. Alerjim falan. Alerjim ölümcül bir şey değil burada. Dilimde yara falan yapıyor. Nefret ederim. Sevmem. Böyle bir şey çok övdüler. Büyükle demek ki küçükle hani tatlı belki. Toxic Gossip Train. Ben galiba direkt Film Cooper erama girdim yine. Şey kanalını keşfettim çünkü. Diğer kanalını keşfettim. Chop diye. Chop. Chop. 2 C O O P. Bir gün eğer 30 yaşına gelip saçma sapan şeyler yaparsam en büyük hayalim bir ukulele alıp böyle kamera karşısına geçip şarkı söylemek. Toxic gossip train, the locomotive's fueled with hateful accusations. Şu an şunu yememek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. <laughs> Those rumors looks like friends. Na, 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 na. But hey, at least you're having fun. <laughs> Stab me repeatedly in my bony little <laughs> Güzel olanlara geçmek için çünkü patlamış mısırdan çok umutluyum hardal sevmesem bile. <laughs> Çok iğrenç duruyor, neden? Çilek üstüne olsa hadi ne? Gerçi çilek bilmiyorum. Çilek üstünde de güzel durur. Çilek çikolataya bansanıza bir gün. Anlatıyorum ben ya. Yeter. Yeter. <laughs> Ye şunu artık. Elim bak buraya kadar geliyor, geri gitmiyor. Rimel sürerken de böyle kaşıma.
Bak. <laughs> Japonya'da çeri domatesi bildiğiniz şeylerin, tatlıların üstüne koyuyorlar. Neden? Çünkü tatlı. Yani çeri domates tatlı. Küçük olanlar tatlı oluyor. Dolayısıyla <laughs> çikolatayla güzel. <laughs> Şöyle. İlk başta ısırdım ya. Çikolata tadını baskılıyor. Çünkü domates bildiğin patladı yani böyle. Hani suyu falan. Sonra yavaş yavaş böyle şey gelince o skin yani domatesin kendisine gelince böyle diyorsun ki aa. Hani kötü değil. Kötü değil. <laughs> Kötü değil bu arada. Ben 10 üzerinden 7 veririm buna. Dördüncü olması lazım. Dördüncü testimize geldim. Şimdi normalde bunun için iki tane opsiyonum olacaktı. Çünkü peynirli bir şey. Ve ben normalde peynirden nefret ederim. Öyle kötü bir huyum var. Nefret etmiyorum, tamam, sevmiyorum. Çünkü midem kaldırmıyor. Sevmiyorum. Sevmek zorunda da değil. Ama bak sevmeyi çok... Oh. Sevmeyi çok istiyorum ama sevemiyorum. Neden? Çünkü peynir çok güzel bir şey gibi geliyor. Herkes övüyor. Herkes seviyor. Bugün çok övüyor diyorum ya. Herkesin sevdiği bir şey peynir yani. Niye sevmezsin ki peyniri? Salak salak huylarım var. Neyse. Elmanın üstüne peynir koyacağız. Böyle. Elma ile peynir. Kötü durmuyor hani şey düşünce. Karpuzla yiyorsun peyniri. Şeyle de yersin herhalde. Elma ile yersin. Niye yemeyesin yani? Ne farkı var? Neyse. Hem kaşar peyniriyle deneyecektim. Çünkü izlediklerimin hepsinde kaşar gibi bir peynir vardı. Çok bilmiyorum ne olduğunu. Yabancılar. Sonra dedim ki bize tulum peyniri de var. Tulum peyniri tuzlu değil mi? Güzel olur. İki opsiyon yapacaktım o yüzden. Kaşar yokmuş. Sadece tulum peyniriyle yapacağız. Şöyle <laughs> YouTuber edasıyla gözüküyor. Gözüküyordur inşallah. Umarım <laughs> peynir sevmiyorum, tamam mı? Beni yargılamayın. Yani şey derim bakın, peynir seven biri için güzel olurdu falan. Lan güzel bu. <laughs> Sevdim. Ekşi elma. O tulum peynirinde nefret ettiğim aşırı tuzlu tadı yok etti galiba. Bilmiyorum, yok. Aa, çok yakışıyor. Çok güzel. Abi güzel bu. Ben buna 9 veririm. 9 veririm ben buna. Son şeyleri de göstereyim. Üşeniyorum çünkü onu yapmaya bir tık.
Dediğim gibi sondan başladım. Son deneyimiz patlamış mısır ve sos. Muhtemelen güzel olacak. Sadece hardal sevmiyorum bu arada. Hardal hiçbir şey sevmiyorum ben. <laughs> Ne seçici bir insanım ya. Bu arada olsa yerim de. Kendimi sevdirmeye çalışıyorum. Hardalı kendime sevdirmeye çalışıyorum. Şimdi gidip mısır patlatacağım, geleceğim. Son deneyimiz için şu iki bebiş aldım. Bize böyle bir şey varmış ve bana kimse söylemedi. Mısırımız. <laughs> Önce hangisini denesem bilmiyorum. Önce hardallıyı deneyeyim. <laughs> Çok sığsın. Kıvam çok kötü. Hafiften böyle bir <laughs> yapıyorlar. Direkt ağzıma atacağım. Güzel. Beğendim. Şimdi bu ballı hardal ya. Hem hardalı ısınmaya başladım hem de ballı ya. Popcornla tatlı çok güzel gidiyor ben. Dur. Biraz avucuma alıp öyle şey yapacağım. Beğendim. 10 üzerinden kaç vereyim? 8. Çok arayacağım bir şey değil. Hani illa hardallı mısır falan demem. Kötü değil. Ama böyle arayacağım bir şey de değil. Ve mükemmel de değil. O yüzden şimdi <laughs> avucuma biraz gitme. Bunlar niye avucumda patlıyor gibi hareketler yapıyor? Ketçapımızı alıyoruz. Bunlar daha çok yakışıyor. 10 üzerinden 9. Çok güzel lan. Ben beğendim. Neyse. Video bu kadar. Hiçbirini önermiyorum. Ya boş vaktiniz varsa öneriyorum. Sadece güzel görünenleri aldım listeye. Kötü duranları almadım çünkü bir malzemelerim yoktu. Ki kötü bir şey niye yiyeyim gece gece. Dedim ki farklı bir şeyler deneyelim. Hani bunu acı sosla yiyenler de var. Ama ben zaten acı sos sevdiğim için muhtemelen hoşuma gidecek. Bu şey gibi, patates kızartmasıyla yemek gibi yani çok bir farkı yok. Patlamış mısır her şeye çok yakışıyor. Tap patlamış mısırım, karamelli patlamış mısır. Neyse, video bu kadar. Abone olun. Ne diyeyim?